Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bu hafta da Elif'le Büyülü Yolculuklar kadının gücüyle devam ediyor. Mart ayının biliyorsunuz daha önce de söylemiştim geçen haftaki bölümde başarılı, mücadeleci ve son derece güçlü kadınlarla geçireceğiz diye. Evet, bugün o yüzden yanımda güçlü bir kadın var. Evet, benim arkadaşım aynı zamanda, çok sevdiğim bir arkadaşım, meslektaşım, hem edebiyat sahasından hem okul dünyasından ve de çok çok başka özelliklerini de tanıyacağız.
Merhabalar. Merhabalar. Evet.
Ama o tabii ki kendini anlatırsa çok daha memnun olacağız. Ama başlamadan önce unutmadan 12 Mart İstiklal Marşı kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma günü, onu anmadan ruhu şad olsun demeden geçmeyelim. Çünkü çok önemli bizim için marşımız ve İstiklal Marşı ile birlikte Mehmet Akif Ersoy.
Tabii ki. Evet.
Ruhu şad olsun. Bir öğretmen olarak biz bunlara çok değer veriyoruz.
Çok, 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 çok.
Sabah İstiklal Marşı ile açıp, çünkü cuma kapatan öğretmenlerdik biz.
Evet. Evet. Ben de 30 yıl boyunca her sabah açıp her akşam üzeri kapattım. Bununla onurlandım.
Ne güzel.
O güzel marşı söylemek, söyletmek çocuklarla hep bir ağızdan. İnanılmaz insanı motive eden bir olay.
Çok güzel Arzucuğum.
Öğretmenliğin en güzel tatlarından birisi. Çok mutluyum. Videolarını çekerdi öğrencilerim. Sosyal medyada paylaşırlardı. Yani o kadar güzel, güzel değil ki o ambiyansı, o hatıraları evet unutamıyorum.
Anılar işte bunlar. Evet.
Buradan kendilerine de öğrencilerime, meslektaşlarıma selamlar söylüyorum.
Şimdiden sevgi ve selamları gönderelim.
Selamlar gönderiyorum.
Evet Arzucuğum.
Evet, bilenler bilir. Evet.
Evet, evet. Hayat yolculuğunu sonra müzik yolculuğuna taçlandırmışsın.
Evet.
Seni kısaca bir tanıyalım. Aydınlı olduğunu biliyorum.
Aydınlıyım. Aydın İncirliova doğumluyum. Küçük yaşlardan itibaren şarkılar, şiirler, tabii ki kitaplar oyuncağımız oldu. Oyuncak diyorum. Çünkü küçük bir alanda sokak çocuğuyduk.
Tabii.
Sokaklarda büyümek çok büyük nimetmiş.
Sokaklarda büyüdük.
Bugün anlıyorum.
Evet.
Aslında nimetmiş. Bir sürü komşumuz, bir sürü komşumuzun çocuğu, benim amcalarımın çocukları, büyük bir sülaleydik. Geniş bir aileydik. Çok güzel zamanlarımız oldu. Bunları bir şekilde yazıya döktüm. Önce kısa hikayeler, öyküler yazdım. Onları zaman içerisinde yayınlaştırma, yani yayınlama sürecini gerçekleştiremedim. Zamanla kaybettim. Fakat şiirlerimi iki kitap haline getirebildim.
Evet. Evet.
Çok şükür diyorum.
Yaşantıyla ilgili, yaşanmışlıklarla ilgili.
Evet. İlk kitabımız mı bu?
Kız, evet ilk kitabım.
Evet, Biyolojik Aşklar ve Kiraz Mevsimi, gördüğünüz gibi Arzu Güler'in ilk kitabı, şiir kitabı. İkincisi de Mecnunsuz Leyla'yı Kim Öldürdü?
Evet.
Evet, kitapların ikisi de gerçekten çok farklı.
Evet, evet.
Çünkü bir balık burcu kadın olarak farklı oluruz biz kovalar ve balıklar. Çünkü Arzucuğum bir aslında tabii ki biyoloji öğretmeni.
Evet, biyolog.
O yüzden biyolojik şiirleri de var.
Evet, evet, evet.
Senin
Farklı bir dil oluşturayım, farklı bir renk katmak isteğimdi aslında, oluşturmaktı.
evet.
Bilmiyorum, birkaç tane ilk kitabında, birkaç tane ikinci kitabında var. Başarılı olduğunu düşünüyorum çünkü Aydın Şimşek Hocam, buradan ustama selamlar, saygılar.
Evet, benim de aynı şekilde.
Dergisinde ve Deliler Teknesi'nde yayınladı.
Kanguru zaten, evet.
Herhalde beğenilmese diyorum, yayınlanmazdı.
Tabii ki, tabii ki.
Bu biyolojik şiirlerimden de paylaşacağım size. Bir tane okuyayım onlardan da.
Tabii biz programımızın sonunda zaman kalırsa bir ya da iki şiir ve şarkı da dinleyeceğiz.
Evet, evet,
Çünkü aynı zamanda Arzu Güler bir solist.
evet. Besteci, evet,
Besteleriyle besteci, güfteleri var, besteleri var, şarkıları var.
evet, evet.
Ve çok başarılı bulduğum bir solist.
<laughs> Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yolu açık olsun. Çok mutluyum bir öğretmen arkadaşımın bu tür yolculuklarda olmasından, büyülü yolculuklardan.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ve iki tane şahane kız çocuk annesi.
Teşekkür ederim. Evet, evet.
Onları yetiştirmek de tabii ki bir de öğrenciler tabii ki.
Tabii. Yüzlerce okullarda senin de öyledir. Tabii hem erkek çocuğu hem kız çocuğu hem kendi çocuklarım artı maddi manevi destek verdiğim çocuklar.
Evet. Aa, evet, onlar da var değil mi?
Onlarla yani çok büyük bir ailem oldu. Çok mutluyum. Çünkü bizler nasıl diyeyim, yetenekli çocuklardık ama bu yeteneklerimizi törpülediler.
Hmm.
Törpülendi bir şekilde yaşam alanları, evet evet yaşam alanı dolayısıyla.
Küçük yerde yaşamanın dezavantajlarını biraz yaşamışsın. Ben yaşamadım çünkü ama İstanbul'daydım.
Ha. Ama hani bir kız çocuğu şarkı söylesin, işte dans etsin, işte şarkılar yazsın.
Hmm.
Biraz bizim örflerimize, ananelerimize aykırı.
Hmm. Aykırıydı, evet.
Aslında ben ayrıksı bir çocuktum, yetenekli bir çocuktum. Ama tatlı da çok şirin de bir çocuktum. Ha, şimdi kendimi seveyim biraz.
Belli zaten şimdi. <laughs> Fiyonkundan belli değil mi?
<laughs> Kendimi seveyim biraz.
Çok güzel, harika.
Yani bir enerji, evet enerjiyi ne kadar zapt etmeye çalışırsan çalış bir yerde patlıyor ve benim de ilk şarkımı oluşturma sürecim Altın Güvercin'e yapıyordum zaten yıllar içerisinde.
Hmm.
Bunu artık göndereyim diye sevgili Ali Rıza Türker'le bir görüşmem oldu. Kendisine sevgiler, saygılar gönderiyorum buradan.
Evet.
İnşallah izler.
İzleyecek hafta inşallah.
İnşallah.
<laughs> Paylaşırız, paylaşırsın.
Yine bir stüdyo bulmam. Çünkü benim Aydın'da bunları bulabilmem mümkün değildi.
Yine stüdyoyu bulup bir şekilde şarkılarımı yapmaya başladım. İlk şarkım Yıldız Çocukları'ydı. Onu da 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde evet paylaştım.
Evet, geçen gün ben de onu fark ettim. İlk şarkın mıydı o?
İlk şarkımdır.
Ha, ne kadar güzel adı.
İlk stüdyoda yaptığım şarkıdır. Yani ben ilk şarkımı 9 yaşında yaptım ama bunu stüdyoya sokup, bunu aranje ettirip, bunu bir orkestrazasyon diyeyim artık, bir orkestrayla çaldırabilmek çok külfet, çok zaman artı imkan.
Hmm. Ha, evet.
Her yerde stüdyolar yok, her yerde aranjörler yok.
Evet.
Ben bu anlamda da Düş Gezginleri, sevgili Erhan Doğan'a sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum.
Hmm.
Yardımcı oldu bu konuda.
Evet, ona da selamlar. Hepsi benim de arkadaşlarım.
Evet, evet.
Evet, çok güzel.
Başka aranjörlerle de çalıştım. En son bir şarkı yapıyorum. Sevgili kardeşim Burak Usluer yapıyor.
Hı hı.
Yine ünlü bir şairimize ait bir şiir. Sürpriz olsun.
Evet, tabii hepsini buradan açıklamayalım.
Sürpriz, sürpriz, evet, sürpriz olsun.
Biraz daha böyle bugün yaptıklarını şimdi konuşalım.
Evet, evet.
Yeni bir kitap geliyor mu peki, onlardan konuşalım.
Yeni bir kitap, yeni şiirlerim var.
Hı.
Kitaplaşma süreci ne zaman olur onu kestiremiyorum. Daha fazla şarkılarla, bestelerle yoğunlaştım bu ara.
Hı.
Daha mı kolay? Yani yapmayan çok zor ya bu iş diyor. Ama benim için yani bilgisayarda bir çıktı al ya da bir şeyi renklendir, bir şeyi çizden daha kolay bir olay.
Hı.
Çünkü ben böyle, yaratılışım böyle.
Tabii balık, hayal gücü, Neptün'ün kızısın sen.
Yaratılışım böyle, evet.
Ben de ay balık olduğum için biliyorum.
Yani bir şey. <laughs> Teşekkür ederim.
Astrolojik açıdan ben de ay balık, sen güneş balık.
Evet, evet, evet.
Ruh ikizi de olabiliriz biz. Bizim sanatçıların biliyorsun ya güneşleri ya ayları ya balıkları mutlaka balıktadır burçları. Çünkü Neptün'ün çocuklarının hayal dünyasıdır o. Çünkü hayal olmazsa olmaz, o eserler çıkmaz.
Yani. Hepimiz yaşıyoruz ama yani bir bakış açısı, bir de yoğunluk, coşkunluk diyeyim artık.
Hmm.
O duygu coşkunluğu bazen de sıfırsın.
Bazen içe kapanma, bazen de kapanma. Evet.
Sıfır, yaşamıyorsun. Yaşayan bir ölüsün.
Hmm.
Yani o halimden, o halimden nefret ediyorum.
Ama orada aslında ruhun dinleniyor belki de.
Yani o halimle kimseye görünmek istemiyorum ama hep böyle coşkulu, hep böyle gülen, hep böyle pozitif bir Arzu Güler, bir Arzu Hoca'yı göstermek daha işime geliyor.
Hmm. <laughs> Hep böyle hareketli olmak istiyorsun.
Daha çok seviyorum.
Evet.
Bu halimi daha çok seviyorum.
Ne kadar güzel. O enerji, yaşam enerjisi.
Yani enerji, evet, pozitif enerji.
Sanatın verdiği enerji de var tabii.
Yani kimseye demoralize etmeyeyim, kimseye negatif enerji yüklemeyeyim.
Onu ben de yaşadığım için. Çok güzel Arzucuğum.
Yani hayattaki bir numaralı düsturum bu oldu yani neredeyse.
Hmm.
Ama bunları edinirken hani bir yol gösterici, bir büyüğüm, bir entelektüel bakış açısı, bir aydınlık yüz, bir aydınlık yazı. Kimden buldum, neyle buldum?
Hmm.
Tabii ki yazım dünyasının şairlerinden, tabii ki öykü yazarlarından, onlardan.
Evet. Evet. Evet, ben onlardan da bahsedelim istiyorum.
Onlardan.
Mesela seni etkileyen şairler kimlerdi?
Onlardan edindim. Yani en başta Can Yücel'di, en başta.
Hmm.
Çünkü bir felsefe, bir hayat felsefesi, bir inanılmaz öngörüler, inanılmaz dersler, ayrı birer hayat görüşü.
Hepsi bir ayrı birer hayat görüşü, değil mi? Felsefesi.
Yani beni yönlendirecek, aman da kızım çok üzülme, sen de hani bu günler geçer, yaşanır, şöyle olur, böyle olur. Bunlarla büyümedik biz. Ben şairlerden, kitaplardan daha fazla beslendim.
Hmm.
Tabii ki her çocuk gibi hani ilkokulda yabancı Türk ama yabancı Türk dünya klasikleriyle başladık.
Evet, tabii. Bizim de, evet.
Yani
Hmm. Peki bu güfteye nasıl dönüştü bu olay?
aynı zamanda bunları okurken müzik. Küçücük yaştan itibaren elimde müzik hep vardı.
Hmm. Müzik hep vardı değil mi sizin?
Müziksiz ruhumun var olduğu çağı hatırlamıyorum ben. Ben müzikle yaşıyorum.
Hmm.
Yolda yürürken, araba kullanırken, iş yaparken sürekli, sürekli, sürekli müzik.
Ne güzel. Hep müzikle birliktesin.
Yani içimde devamlı kıpırdayan bir melodi var, çalan bir melodi var.
Hmm.
Bunu engellemek, bunu engel olmak mümkün değil. Ben zannederdim ki herkes böyle.
Evet, ama herkes öyle değil miymiş?
<laughs> Herkes öyle değilmiş.
<laughs> Değil, herkes öyle değil, evet.
Ve herkes öyle değilmiş. Benim bir matematik, fizik dehası diyeyim bir ablam var.
Evet.
Aman yarabbim. Yani ailemin çocukları zaten çok bilindik bir aile.
Hmm.
Aydın İncirlova'da Kuleliler diye geçer.
Evet, evet, aileniz ünlü bir aile biliyorum.
Yani zeki çocukları olan bir aile.
Ve hepsi okumuş, çok iyi yerlerde.
Güzel. Tabii ki çok güzel okullardan mezun olmuş hepsi. Abilerim, ablalarım öyle diyeyim.
Evet.
Daha fazla abilerim. Erkek bazlı ataerkil bir aile aynı zamanda. Biraz da muhafazakar görüşü diyelim. Yani ben o kadar ayrıksı duruyordum ki.
Hmm.
Şimdi ama ruh olarak öyleydim.
Ayrıksıymışsın, evet.
Yani yapacak bir şey yok. Aha, o durumdan dolayı konservatuvara gidebildim mi?
Tabii ki.
Yok, müzik çalışmalarıma, beste çalışmalarıma yoğunluk verebildim mi? Hayır.
Hayır.
Hayır. Fakat dediğim gibi yani bir setin önüne ne kadar kapatırsan kapat <laughs> değil yani bir şeyi engel olamıyorsun.
Hmm. Asla, değil mi? Yolunu bulup gidiyor. Evet, bu kadar hani sana engel koymalarına, yasak koymalarına, belki kimi zaman bazı şeyleri reddetmelerine rağmen sen yine de yolunu bulup, yol su yolunu bulur derler ya, akar. Evet.
Yani kendimi gerçekleştirme. Ha, geç oldu hocam, ne gerek var?
Ama bu hayır, geç diye bir şey yok.
Hayır, gerek var, geç diye bir şey yok. Ben bunu yapmazsam yaşayamayacağım. Bu kadar.
Tabii ki senin hava su gibi değil mi bu ihtiyacın?
Yani ihtiyacım bu benim.
Ruhunu beslemen gerekiyordu.
Yani.
Hmm.
Yoksa yaşayan bir ölüyüm Elif.
Peki İzmir'e gelmenin bunda etkisi oldu mu?
Yaşayan.
Yani İzmir senin bu duygularını coşturan, önünü açan yer miydi? Mesela bir Alsancak kadınısın sen. Ben geçen hafta Karşıyaka kadınının özellikle başladım. Bir Alsancak kadının özelliklerini de öğrenmek istiyorum. Senin özgürlüğünü besledi mi? Ya da değil mi?
Besledi. Besledi. Bakış açımı, kızlarıma bakış açımı, gençlere bakış açımı çok değiştirdi.
Ben de öyle tahmin ettim.
Onu söyleyeyim.
Tabii. Yani Aydın'da kalsaydın bunu yapabilir miydin?
Ben emekli öğretmendim. Tabii ki gençler, tabii ki Z kuşağı Z kuşağını zaten söz yazdım. Aslında şiirden esinlendi. Z kuşağı diye de şarkım var. Ama
Ne güzel.
hani Z kuşağını yine kendi öğretilerimle yönetmeye çalıştım. Ama kızlarım dedi ki dur.
Hmm.
Öğrencilerim dur diyordu zaten. Ama çok şey yapmıyordum onlara. Aman bak sonra benim dediğim yere geleceksiniz.
Niye dur diyorlar?
Hayır.
Onu anlamadım. Hangi anlamda?
Çocuklara ben kendi hani öğretilerim dolayısıyla hadi ben de öğrendiklerim, hadi geleneklerimiz şöyle, anneanneler şöyle.
He. Öğretilerin dolayısıyla. Hmm, evet.
Ay bırak Allah aşkına. Bırak, dünya değişiyor.
Hmm, hmm.
Bırak çocuklar değişecek.
Tabii.
Bırak zaten Z kuşağını mümkün değil yani. Bir şeyi öğretmek, bir şeyi dikte etmek.
Evet.
O kendi bildiğini yapacak.
Evet.
Yani anne baba Z kuşağı için de sadece finansör. <laughs> Bu başka bir bağları yok çocukların.
Evet.
Yani değişik bir kuşak ama beni de değiştirdi. Bir bakıma beni de değiştirdi. Ben kızlarıma artık daha farklı gözle bakıyorum.
Çok güzel.
Öğrencilerime daha farklı gözle bakıyorum. Onlar da belki bana daha farklı bir gözle bakıyor.
Ne güzel.
Ya şu hocaya bak yani evet çok örnek oldum.
Bence örnek de oluyorsun onlara sen, değil mi? Yani istenirse yapılabilir.
Yok, çok örnek oldum. Aa, çocuklara tabii ki tabii.
Hiçbir engel insanları durduramaz.
Öğrencilerime, kendi çocuklarımı da etrafında ne kadar çocuk varsa, genç varsa örnek oldum, yol gösteriyorum. Hani şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın. Geçen de atölyeden yine Mehtap, o bizim kardeşimiz, şöyle bir soru sordu. Hocam dedi, hikayeden de şarkı yapılır mı? Hikayeden de şarkı yapmak için nasıl, ne yapmak lazım?
Hmm. Ne yapmalı? Ha, evet, ne yapmak lazım?
Yani ne yapmak lazım? Şarkı sözü yazarlığından başladım ben zaten. Sonra şiire evrildim. Baktım şiir gidiyor. Bir de yayıncım var. Hadi kitaplarımı basayım dedim.
Hmm.
Fakat şarkı sözü nedir? Daha konsantre şiir. Daha konsantre şiir.
Hmm.
Ha, hikayeden daha konsantre sözler alınarak evet yapılabilir.
Hmm.
Yani şiirinde de seçilerek bir şiirden nasıl şarkı yapıyorsun dedi mesela.
Seçilerek aralarından. Hmm.
Bir şiirin bütün mısralarını, bütün sözlerini almak mümkün değil. O zaman bir operet meydana gelir.
Hmm, tabii.
O mümkün değil.
Oo, tabii. Tabii canım.
Yani bizim bir şarkı 3 dakika, bilemedin 2,5 dakika. En fazla sürsün 3,5 dakika. 3,5 dakikanın sonu artık sıkıntı. Çok sevilen bir şarkı da olsa 3,5'tan sonra sıkıntı.
Hmm. Evet, tabii.
O yüzden ayıklamak zorundayım.
Doğru.
En belirgin yerlerini, en vurucu yerlerini, en coşkun duygularını ayıklamak durumundayım.
Hmm. Hmm.
Ben de şarkı sözü yazarken bunu dikkat ediyorum. Şiir yazarken daha farklı ama kendi şiirimden de mesela Aralık ayına uygun yeni yıl, ayrılık, Aralık diye bir şiirim vardı.
Kendi daha farklı. Evet, onu şimdi hemen bir şiirle konuşmamızı taçlandıralım mı?
Burada Mecnunsuz Leyla.
Ben vereyim.
Evet, evet.
Bir şiirle hemen böyle bir taçlandıralım.
Peki ben biyolojik şiirler dedim.
Şarkıyı sona saklayalım. Hmm.
Bir biyolojik şiir burada yer alan, Deliler Teknesi'nde de yayınlanan bir biyolojik şiirimi okuyayım size, örnek olsun.
Evet. Tamam. Çok memnun oluruz.
Evet.
Tabii ki. Tabii ki.
İlki Biyolojik Aşklar birinci kitabımda, kitabıma da adını veren.
Evet.
Ama bir bakalım neredeydi?
Kapak kime ait? Merak ettim. Değişik.
Kapa küçük kızım Melis Bilgi Güler.
Karikatürist. Aa, ne kadar güzel.
Aman yarabbim bir imaj, bir
Çok ilginç geldi bana. İmajinasyonu çok kuvvetli herhalde onun.
designer, ne diyeyim yani acayip yaratıcı bir çocuk.
Çok güzel.
Çizimleri harika. Küçücük yaştan beri. Öğretmenler öyle derdi.
Evet.
Sıraları masaları öyle tanıyoruz. Mutlaka bir çizim.
Sarı ve kırmızı kirazlar var burada.
Yani yazılı kağıtlarını çizermişmiş.
Kiraz mevsimi.
O kadar. O kadar bir bu kızım da büyük.
Ya işte yetenek anneden geliyor sizde. Evet. Orada ama oradaki sensin.
Büyük kızımın tasarımı. Benim.
Kitap kapağını oraya gösterebilirsin.
Benim. Evet, evet, evet. Ben sana doğru konuşuyorum ama tabii <laughs> bu tarafa doğru mu hitap etmem gerekiyor bilmiyorum yani.
Kameraya. Ha. Evet, gösterirken oraya da bakabilirsin gösterirken.
Evet, evet.
Sonra?
Şimdi buradan bir bentiği bulalım. Bentik, ben biyoloji, Ege Üniversitesi biyoloji bölümü, hidrobiyoloji mezunuyum. Buradan şu anda profesör, şu anda dekan arkadaşlarımın bir tanesi. Onlara çok selamlar gönderiyorum.
Evet, söyleyelim.
Tabii böyle bir şiiri yazmamda, su bilimleri okumam da etkili. Bentik derin okyanusların dibi demek. Bentoloji, oradaki hayatı inceleyen bilim dalı demek.
Evet. Kitaplarında o zaman çevresel şiirler de var mı?
Ekosistem, yangın çok çok çok.
Ekosistem demek istedim. Aa, ne kadar güzel.
Bodrum'un yangınlarını bir anlattım ama hala da duymak istemiyorum.
Çok üzüldük. İçimiz yanıyor değil mi?
Hala yani.
İçimiz yanıyor.
O kuşların sesleri, o çığlıklar, onları yani öyle bir anlattım ki.
Evet. Evet. Karşıyaka yandı, biz Alsancak'ta baktın demiştin ya.
Yamanlar şiiriyle ilgili de yazdım burada.
Yamanlar. Evet.
Hiç haberim yok. Sıcağın bağrında oturmuşum, tepeme kül yağıyor. Haydi bakalım, oradan da bir şiir çıktı.
Dedim, bana anlattın. Biz Nevşehir'deydik o zaman.
Yani
Geldik ki yamanlar yanmış.
onu da okuyayım Yamanlarla ilgili.
Olur, vaktimiz olursa okursan seviniriz.
Yani vaktimiz kısıtlı tabii.
Evet.
Ben de Benti'yi bulacağım inşallah.
Benti'yi önce dinleyelim.
Dur bakalım.
Yamanlar şiirini de ben merak ediyorum. Onu da dinleyelim.
Onu da okuyayım. Hadi bakalım.
Sonra şarkıya da geçeriz.
Evet.
Şarkılarda.
Bentik. Yıkılan mağaranın dilinde sarkacı. Girişine erişemez gün ışığı. Nice evler karanlığın bin tonu. Çok uzak turkuaza, sığın, sığın çakıl kumuna. En ütopik dünyalarda aşk yok, uyan. Közden kömürleşen odun. Kaç kere yakılır yıkılır. Sığdan çıkan balığı at bentiye. Kalamaz ışıksız, şarapsız, kadınsız. Her şeye yalan bala ceylanı. Tek tesellin savungan lenf kanı. Açılmaz kılcala kirli mavi. Erişemediğin özgürlük. Göğsünü parçalayan ritim. Aorta varacak en uzak hücreden. Kalp dedikleri dört odacık. Sol yanı temiz, sağ kirli. Doğuştan solcuyuz, doğuştan devrimci.
Ah, harika.
<laughs> Böyle, evet, böyle de ironiyle kapatıyorum şiirlerimin çoğunu.
<laughs> Güzel. Evet. Evet. Çok güzel.
Orada biyolojik aşklar var ama YouTube kanalımda da var.
Evet, ben de biyolojik aşkları açtım.
Şunu da göstereyim. Şöyle göstereyim. Bu QR kod.
İlk kitabımda da var.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Hı hı.
Bunu bir QR kod okuyucuyla okuttuğunuz zaman YouTube kanalıma erişebiliyorsunuz. YouTube'da kendi şarkılarımı, kendi bestelerimi seslendirdiğim, şiirlerimi okuduğum bir kanalım var. Dijital kanallarım var. Artı Spotify'da da yayınlarım var. Bu şekilde. Yani Arzu Güler bu.
Hı, ne güzel. Çok güzel.
Bunlarla uğraşıyorum.
Hı hı.
Şimdi. Şurada çok çok komik bir ön sözüm var.
Evet.
Onun akşam böyle gözüme çarptı.
Onu dinleyelim, evet.
Onu sizlere okumak istiyorum. Varlığıyla beni mutlu eden insanlardan da koptu gönlüm, savruldu uzaya. Bilinmez Samanyolu'nun bir köşesinde, nerede bir parlak yıldız görsem, yakamaz zannederim yalnızlıkta. Çoğaldıkça dostluğunu tutunduğum herkese, aileme, eşime, dostlarıma, en çok kızlarıma, öğrencilerime bu zaman yolcusundan selamlar, sevgiler. Kırdıklarımdan af ki yoktur, beni kıranlardan, habitatımdan uzak durmalarını öneririm. Yaşamımızda kız çocuklarının eğitim sürecini başlatan atamıza sonsuz teşekkürler.
Evet.
Onun bir sözüyle bitireceğim sözlerimi demişim.
Minnettarız.
İnsan topluluğu kadın ve erkek denilen iki cins insandan mürekkeptir. Kabil midir ki bu kütlenin bir parçasını ilerletelim, ötekini ihmal edelim de kütlenin bütünlüğü ilerleyebilsin? Mümkün müdür ki bir cismin yarısını toprağa zincirlerle bağlı kaldıkça öteki kısmı göklere yükselebilsin? Teşekkür ederim atam.
Evet, minnettarız.
Senin sayende buralardayız.
Kadınlar Günü haftasında evet.
İnşallah bütün hemcinslerimize de örnek oluruz.
Evet, isteriz tabii ki bu programları yapmamızın amaçları da onlardan biri.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Cumhuriyet çocuklarıyız, Cumhuriyet kadınlarıyız.
Sen de ben de. Evet, biz atamızın verdiği özgürlükle, o eğitimle, güvenle okuduk, yetiştik.
Kendine güvenle, eğitimle, tabii ki. Fırsatlarla, yasalarla bunu desteklemesiyle, seçme seçilme, medeni kanun en başta.
Evet, seçme seçilme hakkıyla böyle bir haftada bu programda da böyle bir şiir seçtiğin için çok teşekkür ediyoruz.
Yani <laughs> bir yön görüştü bu.
Ne kadar güzel olmuş.
Yani şimdi ne okuyayım sizlere?
Evet. Arzu Güler'in şiir ve müzik yolculuğu gerçekten takdire şayan.
Evet.
Ben de çok beğeniyorum.
Evet.
Her zaman takdir ediyorum.
Şimdi ben Yamanlar.
Siz de takip edin lütfen.
Evet.
Göreceksiniz çok farklı şiirler de var kitaplarında. Evet, Yamanlar bizi çok yaktı bir Karşıyakalı olarak. O zaman Nevşehir Hacı Bektaş Veli törenlerindeydik biz. Sosyal medyadan böyle izledikçe içimiz yandı. Döndüğümüzde bitmişti yangın ama külleri bizim evimiz, balkonumuz, bahçemiz dahil her yer simsiyahtı ve hava kapkaranlıktı ve deniz tabii. Çok üzüldük. Bu yangınlar artık olmasın, hiçbir yerde olmasın. Resmen biz yamanlarla yandık.
Evet Arzucuğum, seni dinleyelim.
Evet. Sırtım dönük otururken bir baktım üzerime kül yağıyor. Bir Temmuz'daydı. Evet, Temmuz sıcağında cayır cayır yanarken kafamı döndürdüm ve bu dizeleri.
Alsancak'a yağıyor değil mi? Temmuz, Ağustos'tu, 15 Ağustos.
Bilemiyorum. Yani sıcaktı ama çok sıcaktı.
Ben biliyorum.
Yani şimdi ayı çok şey hatırlayamıyorum.
Evet, Ağustos sıcağıydı. Biz Hacı Bektaş'tan hatırlıyorum ben.
Arkamı döndüm.
Oradaydık ya.
Arkamı dönünce bu mısralar döküldü.
Evet.
Akşam susuşları kordonda, kızıl gök karanlık deniz. Ne güzel de oysa dingin serin, terleten yaz, ıssız kül, yağar yamanların nefesi ölü toprak. İçimlik üzüm malt sarısı, ellerde tedirgin kadehte. Havada asılı mahşer, gözlere takılı altın kemer. Hadi arzu şerefe, hangi kutlamanın nefesi abı hayat? Bir kuşa sincaba zulmet diyarında. Sessizlik çemberi ateş döngeli, mağara kuytusu sensizlik. Aşka mal oluş destanlarda, bir tek hayaller değil gözler de ölgün. Sadece benim diyen çelik, örtsün toprağı, suyu, ağacı. Nereye yaşam evrilir? Bilinmez tuzaklar, sonsuz fısıltı, Simirna, toz duman karası.
Evet, çok teşekkür ederim.
<laughs> Yani ve hala etkileniyorum bunları.
Gerçekten evet, Simirna toz duman karası oldu.
Toz duman karası
Doğru. Çok acıydı ama bu yaz, çoğu yazda vardı ama bu yaz daha bir yangınlar içimizi yaktı.
yani. Çok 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 yangınlar. Ben de Bodrum Boğaz içinde yazın aman aman yarabbim, yani bu inanasım gelmiyor.
Aynı anda 9 yerde çıktı biliyorsun.
Ne diyebilirim?
Tabii bir ekosistemci, bir çevreci öğretmen olarak da çok hislendin.
Yani ben birden bu kadar birden çıksın yani.
Değil mi? Değil mi? Doğa ve sanat zaten bizim en büyük isteklerimiz, bunlarla ilgili çalışmalar yapmak. Artık şarkılara da geçelim yavaş yavaş.
Evet, evet, evet.
Az kaldı zamanımız.
Şarkılarımdan örnek vereyim iki tane.
Evet, lütfen.
Bir tanesi Kokuları Arşipel'den. Sevgili ustam Aydın Şimşek'e ait sözleri, şiir.
Evet, bizi dinler o da izlerken programımızı.
Evet, bahçelerle ilgili ama neydi? Bir bakayım.
Evet.
Bahçeler dili miydi? Öyle bir kitaptan.
Evet. Çok güzel şiirleri var Aydın hocamızın.
Kokuları Arşipel'den olarak şarkı ismini yayınladım ben. Önce onu, hızlı olanı seslendireyim.
Tamam. Tamam.
Evet. Şöyle.
İki tane de şarkıyla veda edelim.
Evet. Bir saniye.
Şiirleri okuduk.
Evet.
Evet. Beste sana ait değil mi?
Tabii ki, tabii, tabii. Kokuları Arşipel'den deniz inceliğinde kalpleri iç içe geçmişler aşklara, yeşil serinlikler taşımaktan.
Kokuları arşı felden deniz inceliğinde kalpleri iç içe geçmişler aşklara, yeşil serinlikler taşımaktan. Onlar şiirlerim rüzgardan denizden bir dans çılgınlığıyla başlar hayatları, iki sır bir aynaya bakar sadece. İçlerinde gezinir durur yüzyıllık bir kadın, iki kızım var gün batın derin huzurunda. İki ateş yanar bir ormanda. Çıkalım.
Evet.
Sonra kendi şarkımdan, kendi kitabımda.
Evet, biraz bir kuple de oradan sonra kapatalım.
Evet, bir kuple de oradan alalım.
Evet.
Evet.
Çok güzel programımızı.
Dağ çileği kırmızısı nicedir nerede gözlenir közlenir hüzün alacası. Sarmış aralık nereden bilecek acısı ayrılık, nereden bilecek sırmaşık sarmaşık. Kim demiş boğulmuş yalanın kini unutulurmuş. İntikam meşalesi yanar söner, yanar döner. Kalplerin gözü kör nereden bilecek acısı yalnızlığı. Oysa aşk eli kolu bağlı kalplerin vicdanı, birileri iki geri adamların oyuncağı hiç olmadı, olmazdı yalan düşlerin süvarisi. Nereden bilecek değerli yiğitini, sarar, sarar teni.
Evet.
Teşekkür ediyorum. <laughs>
Alkışlıyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok başarılıydı, çok güzeldi.
Evet, evet, bu şekilde.
Yolu açık olsun şarkılarının, şiirlerinin Arzucuğum.
Ay, teşekkür ederim. Evet, evet.
Evet sayın seyirciler, bir Elif'le Büyülü Yolculuklar programının daha sonuna geldik.
<chuckles> Ay.
Atamızın bize verdiği haklarla yaşadığımız bu güzel ülkede Dünya Kadınlar, Emekçi Kadınlar Günü'nde emekçi bir kadın arkadaşımla şair, yazar, öğretmen, solist, besteci, anne, bunlar çok güzel nitelikler.
Nar gününde tabii ki. Evet, evet. <chuckles> Besteci diyelim, solist. Evet, evet.
Çok teşekkür ederim Arzucuğum, programıma geldin, beni onurlandırdın.
Ben çok teşekkür ederim. Yani beni ağırladığınız için.
Kanalımıza, emekçilerimize, arkadaşlarımıza, genç arkadaşlarımıza.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Stüdyodaki tüm arkadaşlara.
Son bir söz söyle, hemen ben de kapatayım. Ne dersin en son gençlerimize?
Yani gençlerimize söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok.
Evet.
Onlar artık yolunu biliyor, yolunu buluyor.
Bir öğretmen olarak biliyorsun bunları. <laughs>
Sadece temiz yaşamalarını, ahlakın her şeyden öncelikli gelmesi gerektiğini söyleyebilirim.
Önemli olduğunu. Evet, evet.
Bu kadar.
Evet, ben de kapatırken hepinize güzel bir gün, güzel bir hafta diliyorum.
Bu kadar.
Önümüzdeki hafta yine Elif'le Büyülü Yolculuklar'da buluşmak üzere diyorum. Çok okuyun ve çalışkan olun ve ahlaklı olun. İyi günler.